Sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. Yepyeni bir One Man Squad bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hemen şu yukarıyı temizleyelim. Bisiklet moduyla devam ediyoruz arkadaşlar oyuna. Biliyorsunuz bu ara ameliyat oldum ve bunları o dönemde paylaşıyorum. Hani bu tarihler belli olduğu için öncesinden aslında bu video, videoları çok çok önceden, bir ay önceden stokladım arkadaşlar. Stokluyorum daha doğrusu. Şu an onları yapmaya çalışıyoruz. Herkes hoş geldi arkadaşlar. Geçmiş olsun diyenlere çok teşekkür ediyorum. Aşağıda Instagram adresim var. Şunu da bir öldürelim. Instagram adresimden gelişmeleri, hani sağlıkla ilgili sorularınızı falan hepsini sorabilirsiniz. Oradan zaten herhalde biraz kendimi toparlarsam canlı yayın açmaya başlarım. Tamam, o da gitti. Yukarı temiz mi acaba? Şunu da bir çekelim de. Buradan bize bir yüz hasar sayacak arkadaşlar. Adam kalmadı gibi. Ya zaten yok. <laughs>
Çok güldük, başımıza bir şey gelmesin.
Zaten yoktu diyormuşum. Yani oradan e, bazen böyle şakalar yapıyorum. Gerçek sanıyorlar. O yüzden yapamıyorum da yani. Korkuyorum şimdi biri çıkıp da höt lan diyecek diye arkadaşlar. Öyle e, takılıyoruz kendi halimizde. Neyse. yetmiş dört lira para toplayabildim arkadaşlar. Şurada evlerin bir tanesinde güzelce bir alışverişimizi yapalım. Arkada bir bot mu acaba, taklit mi? Taklit daha çok yatkın gibi. Yapay zeka. Yapay zeka. Şansını zorlama bak. Zaten ismin de balon. <laughs> Yukarıdan geldik oğlum bak. Çok balon aldık. Haberin olsun kardeşim benim. Airdrop buraya düşüyor. Hazır buraya kadar gelmişken şuna da bakalım. Belki A V M çıkabilir. A V M çok önemli. Herkese tek atıyorsunuz. Allah'ım inşallah A V M, A V M, A V M. Heh. A U G çıktı arkadaşlar. <laughs> Neyse sekiz x var. Benim e, az önce parayla aldığım otuz liralık e, itemler ve kask çöp oldu. Onun yerine tambur falan çekebilirdim. Ya da altı x alırdım A U G'uma. Neyse, sağlık olsun. Bir tık üzüldüm ama. Kilisede adam var arkadaşlar. Hatta ona bir headshot gelir mi? Body shot geldi. Bir tane daha gelir mi? Uy! İyi Soha ile Türkler mi acaba lan? İyi bayrağı. Aa, Türk değiller ama Orta Doğu Türklerine gönderme yapmışlar. Çekelim kili. Bir adam daha olacak köşede. Beni fark etti mi acaba ya? Buraya kadar geldiğimi. Sağ, diğeri de sağdan darlayıp duruyor beni. Oradan değil. E buradan da değil. Arabayı şöyle az geriye çekelim de arkadaşlar. Arabamızı çalmasın. Tekerleğini patlatmasın. Diğer arkadaştan ses seda yok gibi görünüyor. Bir tane de adamı vardı bunun ya. İyi Sohail'in. Ha, duydum. Geliyor. Geliyor. Dipten geliyor. Tamam.
Okey, okey, okey. Hiç sıkıntı yok. Sağdaki gelmezse ben bu adamı darlaya darlaya şu el bombasıyla falan bir şekilde alacağım. Oyna, oynamanı istiyorum. Bombayı yakala. Evet, herhalde arkadaşlar artık... Aa, hiç hasar almamış ki. Bomba aşağı sekmiş lan. Bu adam yukarıda. Az bir hasar aldığını görürsem rushlayacağım arkadaşlar. Gene almadı. Son bomba. Bir tane daha atacağım. Dört bomba var. Kullanalım abi. Acele etmeyelim. Sonra boşa gidiyor lootumuz. Oynuyor gibi. Bu sefer öldü bence. Tamam. Bitti. Bittin kardeşim. Temiz oldu. Kolay oldu. Pratik oldu. Aa, arkadaşları gelmiş bunların. Bunu da avgumuza takalım şöyle. Baksanıza. Geldiler geldiler. Ha, geri mi gidiyorlar? Kaçıyor vallahi biri. Oy. İki tane body shot yedi. Galiba arabanın tekeri de patladı. Bir buggy daha geldi. <laughs> Yo- yoğun bir trafik söz konusu burada şu anda. Hmm. Hazır bunlar böyle kafaları karışıkken kiliseye çıksam var ya, müthiş olur ya. Arkadaşlar kiliseyi de kapmışlar. Biraz aşağıları denedim. Yer mi? Üf. Çok güzel bir mermi sağlamından. Alttan bir tane yemedi. Bir tanesi de üst katta bir yerde. Yani çok göstermiyorlar açıkçası. Arkadaşlar ufaktan sanki zıplıyorlar mı acaba? E bu arkadaşlar az önce öldürmeye sıkıyorlardı. Şöyle yapalım. Bir tane ateş edelim. Onlar bizim niyetimizi anlayacaklardır. Eyvallah arkadaşlar, cansınız. Ee, Instagram'dan falan mesaj atarsanız konuşuruz. Oyundan oyundan mesaj atarsanız ekleşiriz. Hiç sıkıntı yok. Ben şu tekerlerinizi şöyle bir yavaştan alayım. Her şeyi bir toplayalım. Hadi şu tekeri de aldım mı zaten buggy felçlenecek. Biri zıplıyor. O hala umudunu kaybetmedi ama diğer arkadaşlar ateş etmeye başladılar bile. Gerçi o ateş etmeye çalışan bayıldı ama. <laughs> Tamam, tamam, hepsi artık ateşe başladılar. Güzel. İyi bir savaş burada bizi bekliyor gibi görünüyor arkadaşlar. Uzaktayım. Ee, önce iki baygın almadan rushlamayı düşünmüyorum. M yirmi dörtte sekiz x'imize o kadar para verdik. Kullanalım canım şunları. Şuradan pikler mi? Çok aradan da pikleyebilir. Aynı anda iki tane mermi mi yedim oğlum? Benim canım <laughs> niye bu kadar az? Allah Allah. Galiba bir kar bir de M dörtle mermi yedim arkadaşlar. Bak şurada mı acaba? Evet orada. Onu vuracağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Piklemeye devam ederse pencere değişmiş. Vuracağız abi. Uy. Sarsıcı bir vuruş oldu. <laughs> Diğerini de baysam rushlayacağım da iki baygın aynı anda bir türlü alamıyorum. Ama neyse, avantajım var. Ee, yavaş yavaş dökülüyorlar. Sola da drop düşmüş. Aslında drop'a mı gitsem ya? A V M çıkabilir çünkü. Arkadaşlar drop'u ne ara aldınız? Yeni hemen geldim ben drop'a ya. Biri daha geldi benimle beraber. Onunla savaşırız. Kaç kişi acaba bilmiyorum. Şöyle kayalıkta durayım. Açık gibi biraz. Aa, son mermiyle başkası baydı. Adam yerdeyken dört tane sniper mermisi yedi. <laughs> Çüş. Adamı lime lime ettiler arkadaşlar. O kıyma yaptılar adamdan ya. Kebaplık. Aşağıda dört tane adam duruyor. Bunlara nasıl oynayacağız ki? Şu aradan geçeyim. Bir tanesi de sağa doğru koşuyor. Vallahi var ya. Bu az önceki arkadaş. <laughs> Az önceki arkadaş. Kaskı kırılan arkadaş. Demek ki bunlar burada bayağı faaliyet gösteriyorlar. Ama nerede acaba? Diğerleri nerede ki? Görünmüyorlar. Aşağıda bir şeyler oluyor gibi sanki ama arkadaşlar. Kardeşim beni belediye görevlendirdi. Olayları daha yakından takip edeyim diye. Oo, ne kalabalık kalabalık be. Lan nereye gidersek bir mermi yağmuruna tutuluyoruz kardeşim. Bu ne ya? Burada iki takım varmış. Savaşıyorlarmış arkadaşlar. Ne rank rank maçına mı düştük oğlum? Bu ne böyle? Adamlara vuruyoruz. Killeri yerde çalıyorlar. Birine sprey atıyoruz. Öteki canı sıfıra düşürüyor. Set alıyorum yeniden. Şunu çekerim bu arada. Bu bir. Diğeri de açıktan koşuyor. Onu, seni de yedim bu arada kardeş. Ha, alayını çekerim işte böyle. Sıkar mıkar M dört hiç fark etmez. Şu arabamızı bir sisleyelim. Şuradan bir alalım. Jip kaçıyor. Kaçırtmayalım onu. Sprey atacağız. Kaçıyor gibi ya. Vallahi herhalde kaçırdık arkadaşlar jipi. Durum onu gösteriyor. O alan geldi. Canman bir şey kalmadı arkadaşlar alandan gelirken. O buraya çarpmam kötü oldu. Şurada bir jip mi var? Oo, içi de bayağı dolu bir jip ha. Uy! Arabada giderken headshot mı diyorsun? Diğerine de body shot mı diyorsun? Yerdeki kili çekmeye çalışmayacağım. Dört tane adam var arkadaşlar. Bizi lime lime ederler. Kıyma oluruz vallahi az önceki gibi. Alabilirsem tekerin jiplerini alayım. Biri koşuyor arabaya doğru. Ah be. Düz koşmaya devam etseydi yiyecekti mermiyi. Rotasını değiştirdi. Kaçacak gibi kaçma.
Aa, sütununa değdi. Kaçacak gibi. Kaçma. Tamam, bunlar alana ya da bana oynayacaklar. Avgum hazır. M yirmi dördüm hazır. Her şeyim hazır. Benim hasar gene kaç oldu acaba? Yani çok savaşlı geçiyor maçlar. Biliyorsunuz benim bir hasar fetişim olmaya başladı videolarda.
Tabii efendim.
Hasarımız bu bisiklet moduyla birlikte uçuyor ama e, şeyler düşük oluyor. E, kill sayısı düşük oluyor. Yukarıda vakit öldürüyoruz ya falan. Selamünaleyküm. E, şurada gene açıkta adamlar var. Bir de buggy geliyor. Ya bir, bir açıkta bir adam bayamadım ya. Vallahi billahi bu nedir ya? Herkes bir şekilde... Oha, beş yedi adam sadece. O kadar düşük hasar verdi ki mermi, ben bile şok oldum arkadaşlar. Şuradan gelen yok. Yakında A yüz bire geçiş yapacağım. <laughs> Gerçi şok daha kaliteli oğlum. Daha kaliteli mermilere ihtiyacımız var. Oy! Herhalde Freedom bu biraz acıtmış olabilir. Bir tık. Ha, az önceki squad takım sol taraftaki evlere gitmişler. Buggy geliyor. Şunları bir vurmaya... üç kişi gidiyor. Gitmeyin. Bir daha gelin ne olur. Sen nereye gidiyorsun birader ya? Arkadaşlar galiba keskin nişancı modu oldu bu maç. Ben anladığım kadarıyla bunu söyleyebilirim. Baksanıza sürekli kurmalı tüfeklerle adamı vurmaya çalışıyorum. Araba yanıyor, adamlar kaçacak. Birader ne olur gitmeyin, orası dolu lan. Ya benim killeri aha patladı işte Freedom, gördünüz mü? Zeus da patladı. Ya o arabayı görmemiş olamazsınız ya. Gerçekten pişiriyorum pişiriyorum killeri başkasına kaptırıyorum. Niye böyle oluyor bilmiyorum. Evet arkadaşlar, aşağıdakiler ne yapıyorsunuz? Aldık gene kurmalı tüfeği elimize. Orada kalkanın içinde adam. Oy. Geçerken de headshot yemezsin ya. Herhalde mermiyi tanıdı. Dedi bu bizim alfa taş kafanın mermisi. Geçerken alalım, bir şey olmaz. Alıştık dediler. <laughs> Bu maç çünkü çok fazla headshot attık gibi geliyor bana. Arkadaşlar aşağı taraf gene bir kızıştı. Gerçi bir bot öldürmüş gibiler ama. Şurada yer mi? Şu yer mi? Uf. Bak ben bu adamı bu maç bir daha öldürdüm.
Mesele öldürmek değil.
Hem de öldürmekle kalmadım, yerde de çektim arkadaşlar.
Doğrusu her gün yavaş yavaş öldürmek.
İyi Sohail.
Ben bunu daha önce vurduydum. Şuradan vurabilir miyim?
Her şeyi ben mi söyleyeceğim kardeş?
Vuramadım.
Onun orasını da sen düşün.
Sağlık olsun. Aa, sis var. Benim biraz içeri doğru oynamam lazım. Şuradan karşıdan silah sesleri var da şu siste kimse yok gibi. Bak, aa baygın. Şu bir. Bir mermi daha. Lan nasıl değmedi? Bir tane daha değse ölecek. Nasıl değmiyor ya? Herhalde bug'da ya. Çünkü bence ben... Aa, bu ne alaka? Ana, arkamızdan da adam <laughs> geldi. Deli deli dolu. Araba da gene üstüme doğru kayıyor. Araba bug'ı ne zaman düzeltirler acaba ki çok zor oluyor böyle yerlerde. Bunda kalkan olmalı arkadaşlar. Uzi ile gelmiş. Yeni başlamış oyuna. Ölmüş ölmüş dirilmiş yani. Aslında ben alandayım. Ev alanda değil. Şurada durup da biraz baygın alabilsem şunlardan enfes olur biliyor musunuz? Şuradan bir araba geçiyor. Umarım geri gidersin. Arkada durursam beni bayağı sokmaza, çıkmaza sokacaksın ya.
Barcelona, Barcelona, Barcelonalı futbolcu.
Kendi kalkanımı kırdım yanlışlıkla. Bu adam sprey atıyor da. Arabaya bindi. Son alanda scrim oynuyoruz arkadaşlar şu anda. Çok zor bir maç gerçekten. Ay, body yedi. Şuradan gelen var. Bir body de o yedi. Everybody bir body. Aslında alandaymışım ben ya. Ama araba gerekebilir. Geliyorlar. Bu arada maç gerçekten scrim maçı gibi. Her taraftan adam fışkırıyor. Yarı şuradan. Nasıl çekemiyorum oğlum ben bu killleri ya? Yerde de vuruyorum ölmüyorlar. Herhalde arkamdan biri koşuyor. Az önce sağdan ses geliyordu M dört ile. Beni iki takımın arasında bıraktılar gibi geldi arkadaşlar. Alanı adamlara verdi. Çok kötü bu. Şu an oy öldüm gibi bir şey oldu. Kalkan açabilir miyim şuraya? Açtım. Kit basarsam tamam. Şu adamı vurduk mu bu işi çözeriz arkadaşlar. Bir kalkan daha açabilirim. O ne alaka ya? Birader yolun ortasında ne işin var oğlum ya? Yolun ortasına geçmiş seyyar satıcı gibi oraya da dikilmiş. Ben onu nereden göreyim kardeşim ya? Sevgili arkadaşlar, bol çekişmeli, bol keskin nişancı vuruşlu ama bol rushlama olmayan bir maç oldu. Ee, güzel bir one man squad diyebilirim. Aslında fena değildi maç ama rush atamadık. Bir. İkincisi zıplayanlar biraz bizi yordu. Üçüncüsü çok zor bir takımı iki kere öldürmek zorunda kaldım. Zaten ikinci oldum maçta. O takım dört kişiymiş. Biraz yıprattılar yani bizi. İncittiler arkadaşlar açıkçası.
Umarım e, izlerken keyif almışsınızdır. Ben oynarken hem zorlandım hem de keyifliydi son fight'e kadar. Beğenen, destek olan, YouTube'dan abone olan herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Instagram adresim aşağıda arkadaşlar, yorumlarda olacak. Oradan takipleşebiliriz. Hani kişisel hayatımdan paylaşımları blogger olarak kullanıyorum aslında orayı. Oradan da takip edebilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Giderken şuna bir kere basın, tamam mı?